Kültür belediyeciliği hizmetleriyle gönüllere dokunan ve 7'den 70'e herkese yönelik etkinlikler düzenleyen Çorum Belediyesi, Kurban Bayramı'nda da boş durmuyor. Mahallelerde düzenlenen çocuk şenlikleri bayrama renk katıyor. Çorum Belediyesi sosyal ve kültür etkinlikleri kapsamında Kurban Bayramı'nda mahallelerde çocuklara yönelik bayram şenlikleri gerçekleştiriyor. Bayram şenliklerinin ilki dün akşam Mimar Sinan Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Cuma pazarında yapılan şenliklerde palyaço ve animasyon gösterileri, tahta bacak, balon ve illüzyon gösterileriyle çocuklar neşeli dakikalar yaşadı.
Hodo modo korino, torino, forino, porino, hop pıttirino. Söyle.
Hodomano Korino, Fadime Podimo.
Fadime mi dedi arada? Bana mı öyle geldi?
Bu şehre hizmetkar olmaktan, bu şehrin gecesine dokunmaktan, gündüzüne dokunmaktan, yaşlısına, gencine, ihtiyarına dokunmaktan, çocuğuna dokunmaktan çok mutluyuz biz bütün ekibimizle beraber. İhtiyarları sevindirmek istiyoruz, mutlu kılmak istiyoruz. Orta yaşlıları mutlu kılmak, sevindirmek istiyoruz bu şehirde. Gençleri mutlu kılmak, sevindirmek istiyoruz. Ama en çok da, ama en çok da çocuklarımızın o gülen yüzünü görmek, onların mutluluklarına şahit olmak bize en büyük motivasyonu o sağlıyor. O yüzden yavrularınızla beraber buraya geldiniz. Çocuklarımızın gülen yüzü solmasın, hep yüzleri gülsün. Rabbim onları bundan sonraki yaşamlarında da hep iyilerle karşılaştırsın. İyilerle beraber yavrularımıza yol yürüsün. Bütün temennimiz, bütün isteğimiz bu. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Bütün günlerimiz, en kötü günümüz bugün gibi bayram günü gibi olsun diyorum. Hepinize sevgi, saygı, muhabbetlerimi sunuyorum. Evet gençler, bu programı beğendik mi?
Bayram şenlikleri bugün saat 20'de Kadeş Barış Meydanı'nda ve yarın saat 20'de Buharevler Mahallesi Perşembe Pazarı'nda devam edecek.